Nedir durum? Cesedi niye bulamamışlar?
Bu bölgedeki dip akıntıları çok kuvvetliymiş. Çoktan sürüklenip gitmiştir. Birkaç güne buranın uzağında bir yerde karaya vurur dedi.
Anladım.
Yani şimdi Uygar öldü mü?
Evet öldü. Uygar kabusu bitti artık. Kurtulduk ondan.
Ben nasıl inandım o şerefsize ya? Babamı öldürmediğine bile inandım.
Bir tek sen mi oğlum? Hepimiz inandık o pisliğe.
Ah kuzum. Kim bilir ne kadar çok korktum.
Korkmaz mı hiç? O alçaktan her şey beklenir.
Korkmadım biliyor musunuz?
Korkmadın mı?
Evet. Çünkü Ali'nin dediğini yaptım. Çok dua ettim. Namaz kıldım. Allah'tan yardım istedim. O da bana Ali'yi gönderdi.
Namaz mı kıldın sen?
Evet.
Ulan Necmi. Ulan Necmi. Duygumun kapısında beklemek ne demek lan şuursuz it. Ama dur sen dur. Duygumun soluduğu havayı kirletmek neymiş ben sana göstereyim. Ulan Vedat. Radarın mı var be kardeşim ya? Ne zaman belaya yaklaşsam müneccim gibi sen arıyorsun. Bir şey mi vardı Vedat?
Bak bir de bir şey mi vardı diyor ya. Pilot neredesin sen?
Ya Vedat yemin ediyorum var ya duygudan yemediğim tribi senden yiyorum be kardeşim.
Pilot neredesin kardeşim?
İşim var oğlum işim.
Ya ne işin var? Teslimat var, unuttun mu?
Ya Vedat anlaman için sana kaç kere söylemem gerekiyor kardeşim. Ben o defteri kapattım. Hatta kapatmak da yetmedi. Ben o defterin bütün sayfalarını yaktım attım kardeşim.
Vallahi bu sefer benim için gelmen lazım kardeşim. İş anlaşmasını sen yaptın. Seni bilirler, beni tanımazlar. Sen gelmezsen anlaşma anlaşma yatar. Zaten işler kesat.
Ya hadi Vedat hadi. Sen bir şekilde halledersin. Benim daha mühim bir meselem var.
Ya pilot. Ne mühim meselem var ya. Duygu değil mi yine?
Evet kardeşim. Duygu. Gene duygu.
Helal be kardeşim. Helal be. Ben sana ihtiyacım var gel diyorum, sen gelemem Duygu diyorsun ya.
Evet kardeşim. Duygu diyorum. Ölene kadar da demeye devam edeceğim. Bunu kabul et de kendini de beni de daha fazla yorma Vedat. Hadi eyvallah.
Ya pilot. Pilot.
Ulan Necmi. Ulan Necmi. Duygu'yu aklından geçirme cesareti gösteren o beynini akıtma vakti geldi.